Evet sevgili Fuarın Medyası seyircileri, Bursa'da bulunan Junior Fuarı'ndayız ve yanımda TAFFY Baby işletmesinin sahibi Ediz Bey var. Ediz Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman olmuştur?
Ee, babadan oğula geçme şeklinde diyebiliriz. Babam Talat Tuman e, sektöre on beş yıl önce giriş yapmıştır.
Yapmıştı. Hı hı.
Arkasından biz de bayrağı devraldık.
Değil mi? Baba on beş yıl önce kurunca siz de bayrağı bir şekilde devraldınız.
Hı hı. Evet, babadan oğula geçti.
Aslında uzun yıllardır bu sektördesiniz, tecrübelisiniz de diyebiliriz bu anlamda, değil mi?
Evet. Evet. O yolda ilerliyoruz diyelim.
Evet, işin mutfağından geliyorsunuz bir nevi de diyebiliriz.
Doğrudur.
Ee, dışarıdan gelen müşterilerimiz burada ne gibi hizmetleri alabiliyor? Hangi e, hani kesime hitap ediyoruz? Tam olarak ürün çeşitlerimiz nelerdir?
Aslında bebeğe dair her şey diyebiliriz. Yani hastane çıkışından zıbın setlerine, triko varına kadar battaniyesine, çoğu bebek grubunun her şeyini bizden tedarik edebilir müşteri.
Süper. Hı hı. Hı hı. Bu sektörde karşılıklı güven de çok önemli Ediz Bey. E, bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Aslında bizim e, ismimizi, yani markamızı bilen kişi kaliteli bir ürün geleceğine emin oluyor ve doğru bir teslimat olacağını biliyor. Bu bizim için yeterli şu anda. Bunu sağlayabildik.
Mükemmel. O işte bunu sağlamak için de tabii, değil mi? Yıllardır aslında bu sektördesiniz ve yıllardır düzgün bir çalışma politikasıyla aslında çalıştığınızdan ötürü de.
Tabii. Dediğim gibi babanın başlattığı, babanın başlattığı bu güveni devam ettiriyoruz diyebiliriz.
Babanın emeği çok büyük, değil mi? Evet, babanın başlattığı bu bayrağı güvenle e, taşımaya devam ettiriyoruz. <laughs> O zaman hemen isterseniz buradan e, şirketimizin lokasyonunu da söyleyelim.
Tabii
Instagram adresinizi söyleyelim. İzleyicilerimiz takip etsinler sizleri. Sosyal medya hesaplarınız, başka internet adresimiz, web sitesi adresimiz varsa bunları da söyleyelim.
Vişne Caddesi'nde yerimiz. Ee, üç katlı binada hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
TAFFY Baby uygulaması, yani Play Store veya Google'dan, Google Play Store'da, Apple Store'da indirebilirler zaten. Orada da tabii model, evet, modelleri oradan görebilirler.
Aa, çok güzel bir uygulamanız var. Mükemmel. Süper. İzleyicilerimize buradan TAFFY Baby uygulamasını ya Apple Store ya da Play Store'dan o zaman indirmeleri için buradan hemen altta yazan e, ismi, logoyu girip indirimlerini bekliyoruz diyebiliriz. Instagram hesaplarımızdan da yine TAFFY Baby yazarak süper, hem sizlere takip edebilir hem de sizlere buradan ulaşabilirler.
Evet, yine ulaşabilirler. Doğru.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum Edriz Bey sizlere.
Ben size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.